Merhaba, bu eğitim videosunda sizlere kredi kartı ile alınan ödeme girişi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Sol menüden bankalar sekmesine geliyoruz. Üst ekrandan hangi bankaya ait post hesabından tahsil yapıldıysa onu seçiyoruz. Ben Garanti Bankası'nı seçiyorum. Şu anda bakiyem dokuz yüz T L. Banka işlemleri bölümünde alt ekranda mouse'un sağ tuşuna basıp yeni postkart tahsili seçiyoruz. Açılan ekranda post tahsil hangi cari hesabından yapıldıysa onu seçiyoruz. Carimin üzerine çift tıklıyorum. Tahsil miktarımızı yazıyoruz. yüz T L olarak giriyorum ve işlemimi kaydediyorum. Banka bakiyem az önce dokuz yüz T L idi. Şu anda bin T L olarak güncellendi. Sizler de bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.